Şimdi şöyle bir şey var. Benim ön teyzemin oğlu. Şimdi
Organ yetmezliğinden çocuğumuzu kaybettik. Ağırlaştırılmış müebbet, hatta daha fazlasını istiyoruz. Yani bunun gibi canilerin bu şekilde suç işleyecekleri zaman bir değil on kere düşünmesini bekliyoruz. Yani istiyoruz. İşte yeni atandıydı. Memuriyetinin işte şeyiydi, ilk şeyiydi. Heyecanlıydı. Bir ev tuttuk orada, bir artı bir. Ondan sonra kendi hayatındaydı, arkadaşları vardı. Hayat doluydu. İşte geleceği işte şey, hayat şeyler vardı.
Çocuğum benden ayırdılar. Başka anneler ayrılmasın yavrusunda. Biz okuttuk, büyüttük, bu hale, bu yaşa getirdik. Şimdi mezarını bekliyoruz. Anneler gününü arkadaşları kutladı. Arkadaşları geldi benim yanıma. Ben de yavrumun yanına, mezarına geldim. En ağır cezayı almasını istiyorum. Çocuğumun burada <laughs> rahat uyumasını istiyorum. Biz <laughs> yavrumsuz bıraktı bizi.
Karaman'da
Anla ki işte.